Benlik Saygısı, Benliğine Yeni Bir Pencere Aç. Gonca Gül Eroğlu, yazar. İnsan olarak bizleri tüm canlılardan ayırt eden en büyük özellik düşünme, algılama ve kendimizle ve çevremizle ilgili muhakeme yeteneğimizin olmasıdır. Adına yaşam denilen bu iniş ve çıkışlarla dolu yolculuğunuzda ise bu düşünme ve algılama yeteneğinizin ilk olarak kendi üzerinize geliştiğini gözlemleyebilirsiniz. Psikoloji, felsefe ve sosyoloji gibi temel bilimlerde de görüldüğü üzere insanın kendi üzerinde geliştirdiği bu algı olgusu birçok kavramla bağdaştırılabilir. Temel disiplinlerde bahsedilen kişilik, benlik, ego, öz gibi kavramları kendi yaşamınızda bazen fark ederek, bazen otomatik düşüncelerle yaptığınız yargılardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu yargıları ve otomatik düşünceleri oluşturan birçok etken vardır. Bu etkenler aileniz, çocuklukta bulunduğunuz çevre, arkadaşlarınız gibi kısacası bugüne gelene kadar ve bugünden sonra da devam eden gelişiminizde sizi az ya da çok etkileyen canlı cansız her şey olarak kabul edebilirsiniz. Bu etkenler sonucunda hepimizin kendi olduğumuz kişiyle ilgili bildikleri, bilmedikleri, yargıları ve bir bakış açısı vardır. Olduğunuz kişiyi beğenip beğenmemeniz, değerli bulup bulmamanız, idealinizde aslında olmak istediğiniz kişiye ne kadar yakın veya uzak olmanız benlik saygısı kavramıyla ölçülür. Yaşam içinde, yaşama yoğunluğunda kendinizi unuttuğunuz birçok zaman olabilir. Bu gibi zamanlarda kendinizi algılama sürecinize odaklanamamanız, kendinize verdiğiniz değeri fark edememeniz çok olasıdır. Bu gibi yoğun bir yaşam tecrübelerinde çoğu zaman bir başkasından sevgi ve saygısını kazanmak için çabalıyor olabilir, başkasından sevgi ve değer görmek için kendinize dönüp peki ben kendimi seviyor muyum? Ben kendime ne kadar değer gösteriyorum diye soramadığınız anlar yaşıyor olabilirsiniz. Bu gibi tecrübelerin yaşanması çok olası ve doğal bir durum gibi görünse de benlik saygısının arttırılması ile yaşam kalitenizin de artacağını söylemek çok mümkündür. Çünkü kiminle ve nerede olursanız olun iç benliğinizle baş başa kalacağınız bir an her zaman olacaktır. Kendinize karşı bakış açınızı iyileştirmeden bir başkasından görmeye çalıştığınız sevgi ve değer sizin için tatmin edici boyutta olmayacaktır. Kendinizi algılama serüveninizde olumlu bir bakış açısı geliştirmek hayatınıza birçok açıdan olumlu bir etkiye sebep olacaktır. Kendinizle ilgili olumlu bakış açınız özgüveninizi yükseltecek, her zaman daha mutlu yarınlara umutla bakabilmenizi sağlayacaktır.
Peki, benlik saygınızın ne düzeyde olduğunu merak ediyor musunuz? Diğer insanlarla birlikteyken benimle vakit geçirmekten hoşnut olduklarını düşünüyorum. İnsanların beni ilgi çekici bulduklarını düşünüyorum. Çevrem bana çok değer verir. İnsanlarla zaman geçirme konusunda kendime güvenirim. Çok becerikli birisi olduğumu hissediyorum. İstediğim zaman yeni ilişkiler başlatabileceğime dair güvenim tamdır. Kendimi yeterli buluyorum. Başkalarının önünde konuşmak bana zor gelmez. Kendimi sevmeye başladığımda ıstırap ve duygusal acıların sadece kendi gerçeğime karşı yaşadığımın uyarı işaretleri olduğunu gördüm. Bu maddelerin çoğuna evet diyorsanız tebrikler, benlik saygınız gerçekten yüksek olabilir. Fakat daha olumsuz cevaplara yöneldiyseniz benlik saygınızın üzerinde çalışmanız ve çaba göstermeniz gerekiyor olabilir. Bu çabanın sonucunda hayatınızdaki birçok temel değişebilir, yaşam motivasyonunuz, mutluluk ve tatmin seviyeniz, psikolojik sağlamlığınız artabilir. Aynı zamanda daha cesur ve mücadeleci olmanızda ve hayatı anlamlı bulmanızda büyük bir rol oynamaktadır. Bu noktada benlik saygınızı nasıl geliştirebileceğinize ilişkin bazı öneriler şunlardır. Kendinizi tanımaya vakit ayırın. Nelerden hoşlanırsınız, neler yapmak size iyi gelebilir, bunlar üzerinde düşünün. Kendinizi tanıma sürecinde güçlü ve zayıf yönlerinizi tespit etmek size güç verecektir. Zayıf yönlerinizi tespit ederken kendinize objektif yaklaşmaya çalışın ve güçlü yönleriniz kadar zayıf yönlerinizi de kabul edin. Kendinizi değerlendirme sürecinde kimseyle kıyas yapmayın. Siz eşsiz ve biriciksiniz. Kendinize karşı şefkatli davranın. Kendinizden beklentileriniz yapabileceğinizin üstünde olmasın. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Kendinize sevgi dolu olun. Yargılayıcı ve otomatik olumsuz düşünceleri olumlu cümlelerle değiştirmeye çalışın. Geçmişe dair pişmanlık duygusu yerine kendinize kabullenici ve daha esnek bir yaklaşım sergileyin. Yakın bir arkadaşınıza nasıl sevgi, şefkat, fedakarlık gösteriyorsanız kendinize de aynı şekilde yaklaşmaya özen gösterin. İhtiyaçlarınızı sık sık analiz etmeye çalışın. Bu durumda nasıl hissetmeye ihtiyacım var, bunun için ne yapabilirim diye kendinize sorun. Tüm bunların sonucunda kendinizi sevdiğiniz kadar etrafınızda sevgiyle kuşattığınızı, yaşama ve iç dünyamıza yepyeni bir pencereden bakma cesaretiyle dolduğunuzu hissedebilmeniz umuduyla.